Güvenemem servetime malıma. Umudum yok bugün ile yarına.
A T V ekranının merak uyandıran dokunaklı macerası Ateş Kuşları'nın yolculuğu başarıyla sürüyor. Biz de yapımın birbirinden değerli oyuncularıyla dizi ve karakterleri konuşmaya devam ediyor. Hikayeye bir adım daha yaklaşıyoruz.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya.
Ateş Kuşları'nın kötü adamı Çatal'a hayat veren Ahmet Saraçoğlu'nun yanındayız. Öncelikle projeyle ilgili hislerini öğrenmek istiyoruz.
Valla ben de heyecanlıyım her şeyden önce. Ee, güzel bir iş olacağını ümit ediyorum. Hem bizim için hem seyircilerimiz için.
Çatal dizinin en ürkütücü karakterlerinden biri. Siz hayat verdiğiniz adamla ilgili neler söylemek istersiniz?
Bizim Ateş Kuşları çocuklarımızın baş belalısı. Ee, çok geçmişten gelen bir e, husumetleri var. Çok yıllar öncesine dayanan bir ilişkileri var. Ee, biz bunu hem geçmişte hem de günümüzde görüyoruz dizide. Ee, kısaca e, böyle diyebilirim. Ee, Çatal yalnız bir adam. İntikam hırsıyla yanıp tutuşan bir adam. Çok tırnak içinde kötü bir karakter diyebiliriz.
Çatal size yatacak yer veriyor. Sayemde sokaklarda geberip gitmiyorsunuz. O zaman siz de yattığınız yeri hak edeceksiniz. Değil mi?
Lan oğlum. Lan oğlum Yakup dirini deşmiş. Ben size polislik olmayacağınız demedim mi lan? Ha? Abi.
Nizam Namidar bebekken kaçırılan çocuğunu yıllardır arayan baba rolünde.
Çocuğu kaçırılıyor, yok. Bunun yıkımını yaşayan kendi içinde ve bu e, yıkımı yirmi üç yıldır yaşamakta olan ve her sabah kalktığında yeni bir umutla bugün kızımı bulacağım, kızım gelecek. Hatta işte beraberinde çalışanlarının çocuklarını polis yetiştirip çıkartmış bir karakter.
Ben yirmi üç yıldır ölüyorum, o yirmi üç yıldır yaşıyor.
Er ya da geç onu bulacağım Nizam amca. Merak etme.
Eri geci mi kaldı bizim oğlan? Eri geci mi kaldı? Kızım yirmi üç yaşına geldi. Nasıl göründüğünü, neye benzediğini bilmiyorum bile ben. Er diyorsun, geç diyorsun. Ne diyorsun sen?
Hikayenin en şefkatli karakterlerinden Hacer'e deneyimli oyuncu Gonca Cilasun hayat veriyor. Hacer'i şimdiden çok sevdik doğrusu.
Çok sevgi dolu bir kadın. Çok e, iyi bir kadın Hacer. Ailesi için her şeyi yapabilecek bir kadın ve bu yüzden zaten çok farklı bir yaşam biçimini kabul etmiş. Yani bu kadın başka bir kadın, özel bir kadın, nazik bir kadın, yumuşak bir kadın ve o e, sevdikleri için pek çok şeyi göze alabilecek bir kadın yine.
Neden kırk bir çeşit yemek?
Mevlüt'te bir Zekeriya sofrası da edem dedik. Hem Yasin okuyacağız hem belki Allah dualarımızı kabul eder de aradığımızı buldurur diye adak atacağız.
Polis bulamayınca Barbaros, biz de dedik adak adayalım. Ondan.
Eh, bir hayır edeceksin, susmadın sabahtan beri. Sarı sar, akşama mevlüde yetişsin.
Başarılı oyuncu Serkan Ercan Menderes karakteriyle karşımıza çıkıyor. Menderes rengini bulmakta zorlandığımız gizemli bir adam.
E, valla karakter biraz e, kıskanç, kibirli, soğukkanlı falan bir, <laughs> bir karakter. E, biraz böyle şimdiye kadar oynadığım karakterlerin biraz dışında bir karakterdi. Onun için de böyle cezbetti.
Sevgili Serkan Ercan, biz de tam bu hikaye sizi çeken unsurları soracaktık.
E, valla hem hikaye, e, hem ekip, e, yönetmen, yapım ekibi, e, onların hepsi bir araya geldi. E, ben dedim böyle bir güzel hikayenin içerisinde olayım yani. E, karakter de böyle cezbedici bir karakter olunca.
Zor bir gün ha abi.
Karımın mezara girdiği, kızımın uçup gittiği gün. He ya, çok zor bir gün Menderes.
Nazmiye karakteriyle boy gösteren Boncuk Yılmaz, ateş kuşlarına her anlamda çok güveniyor.
Hikayesi yani kesinlikle yere çok sağlam basan, ayakları çok sağlam basan bir hikaye. Ee, okuduğum anda zaten şeyde bazı işlerde öyle olur. Hemen bir ikinci bölümü, üçü de dört ne zaman gelecek falan diye o, okumak için bile sabırsızlandığım bir hikaye. Çok güçlü bir hikaye. Yönetmenimiz, senaristlerimiz, yani bütün kollar, taşlar sağlam olunca galiba düzgün yürüyeceğiz.
Doğrusu Nazmiye oldukça renkli bir karakter.
En önemli özelliği hırs. Ee, biraz kompleksleri olan, hatta birazdan biraz daha fazla kompleksleri olan ama çok güçlü bir karakter. Benim daha önce hiç buna yakın bir şey de canlandırmamıştım. O yüzden beni çok heyecanlandırıyor bu. Çok çok keyfim yerinde bu anlamda karakterimle ilgili.
Kocam, ille şirketten birini getirecektin. Keşke çaycıyı falan getirseydin. Ne yapacağız sekreteri Menderes ya? Mevlüt'ün notunu mu tutturacağız?
Önce bir hoş geldin desene be karıcığım ben.
Aman da aman. Kim gelmiş? Evimin direği mi gelmiş? Hoş gelmiş. Ah,
Menderes.
Ne oldu?
Ay, ay kusura bakma, benim de ettiğim lafa bak değil mi? Bizim bir evimiz yok ki direği olsun. Yani ev bey abin, direk de bey abin tabii.
Ateş Kuşları'nda pek çok duygu bir arada. Yapım bir şeyleri yeniden görmemize, bazı konularda vicdanımızla yüzleşmemize vesile olacak.
Duygusal bir tarafı var, e, aynı zamanda e, hüzünlü bir tarafı da var bu hikayenin konumuz itibariyle. E, çünkü biz sokak çocuklarıyla ilgili bir hikaye yapıyoruz aslında. E, ve bunun hüzünlü, dramatik bir tarafı da var.
Unuttuğumuz şeyleri hatırlatacağız. Bizim de unuttuğumuz, görmezden geldiğimiz, görmezden gelmeyi tercih ettiğimiz bazı şeyleri, durumları, duyguları, insanları paylaşacağız onlarla.
Ablam Allah rızası için be.
Hayır canım, hayır.
Allah rızası için çorba parası ver be.
Yok, çekil.
Ablam Allah rızası için çorba parası ver be.
Ulan hepiniz şu hilkat garibesi kadar para toplasanız Ben İstanbul'a padişah olmuştum, padişah. Aferin lan.
Hangi kalleşin bizi çatala götüreceği belli olmaz. O yüzden yabancılarla samimiyet yok.
Yapım yeni bölümüyle Cuma akşamı A T V ekranında sizlerle olacak. Bakalım kendilerine köksüzler diyen ateş kuşları önümüzdeki günlerde neler yaşayacaklar.
Güvenemem servetime malıma. Umudum yok bugün ile yarına.